Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta e, kuşatma kutu fabrikası oynayacağız. E, Mortis'le gireceğim. Hızlı olduğu için. Hadi bakalım başlayalım hocam. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın bu arada.
Mortis, bringer of doom. Slice and dice.
Evet. Ortada bir tane var. Oo. Tiki alamadım. Kuşatma sataştım şeyi. Evet, robota çok sıkamadım ben. Sadece yüzde beş aldık arkadaşlar. Tek şeyde alacaklar galiba ya. Tek robotla. Alamadılar. Evet, tamam. Evet. Üç çivimiz var. <laughs> Ben bunları çivi diyorum. Aa, çivi gitti ama neyse, robot var.
I bring you the gift of darkness.
Evet, kuleyi iyi sıkabiliriz şimdi. Çok onlar kadar sıkabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü hayır la. Abi sadece yüzde yirmi beş alabildik ya. yirmi sekiz. Oo. Arkadaşlar bu maçta büyük ihtimalle yenileceğiz.
I am a creature of the night.
Çok büyük ihtimalle. Bizim on tane şeyimiz mi var? Çivimiz mi var? Ama bunlar boşa gidecek değil mi ya? Evet. Maalesef bu maçı kaybettik arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.